Aldatmak, ego tatmininden intikam almaya kadar farklı birçok sebepten dolayı gerçekleşebilir. Aldatma psikolojisini anlamak için öncelikle insanların neden bir ilişki içerisine girdiklerini anlamamız gerekir. İlişki dediğimiz şey, yani sevgililik, içerisinde yazılı olmayan bir takım kuralların olduğu bir çeşit kontrat gibi bir şeydir. Ve bu kurallara taraflar birbirlerinin uymalarını beklerler. Mesela iki taraf da haliyle birbirlerinden aşk beklerler, sevgi, güven beklerler. Belli ölçüde bir arkadaşlık beklerler. Bu açıdan baktığımızda sevgililik bir business partnerliğinden çok da farklı bir şey değildir. Nasıl bir business partnerliğinde taraflar birbirlerinin ihtiyaçlarını giderip birlikte kar etme amacı güdüyorlarsa, aynı şekilde bir sevgililik ilişkisinde de taraflar cinsel ve duygusal olarak tatmin olmayı beklerler. Birbirlerinin birbirlerini tatmin etmesini beklerler. Ve ne zaman ki taraflar artık birbirlerini cinsel ve duygusal açıdan tatmin edemezler, o zaman ayrılırlar. Yani en azından aklımıza ilk gelen hamle budur. Fakat bazı kişiler ilişkilerini bitirmezler, ayrılmazlar ve aldatırlar. Şimdi şunu düşünebiliriz. Madem ki ilişkiden tatmin olmuyorlar, o zaman ayrılsınlar. Neden aldatma yoluna gidiyorlar? Aldatıyorlar çünkü var olan ilişkilerini sonlandırmanın maliyeti aldatmanın maliyetinden daha yüksek. Mesela ekonomik olarak bağımlı bir kadın düşünün. Bu kadın onun ruhunu okşayan bir adamla belki de sadece bir seferliğine yaşayacağı bir şey için maddi olarak faydalandığı kişiyle olan ilişkisini bitirmeyecektir. Aynı şekilde çocukları olan ve bir aile ilişkisi sürdüren bir adam, ruhunu okşayan bir kadınla belki de bir seferliğine yaşayacağı bir şey için var olan ilişkisini sonlandırmaz. Bu çok maliyetli gelir. Bunun yerine gider, aldatır.
Peki tamam da neden aldatıyorlar? Yani aldatan kişinin motivasyonu ne? Ne oluyor da aldatıyor? Erkekler ilişkilere daha çok seks odaklı başlarlarken kadınlar daha çok duygusal tatmin odağıyla başlarlar. Bu tartışmaya açık bir konudur ama etraftaki insanlara, arkadaşlarınıza sorup kendi analizinizi yapabilirsiniz. Dolayısıyla ne zaman ki erkek cinsellik açısından tatmin olmamaya, kadın ise duygusal açıdan tatmin olmamaya başlar, o zaman taraflar aldatmayı düşünebiliyorlar. Taraflar onları birbirlerine bağlayan şeyler bittiğinde bunu sezgisel olarak fark ederler tabii ki. Özellikle kadınların bu sezgileri çok güçlüdür. Bundan dolayı ilişkilerin büyük çoğunluğu kadınlar tarafından bitirilir. Ve bunu çok kompleks ve bazen çok da çirkin yollarla yaparlar. Aldatmak bu çirkin yollardan biridir. Çünkü bazen aldatmayı var olan ilişkilerini bitirmek adına bir sebep olması için yapar kadınlar. Üstelik bu durum sevgili tarafından fark edildiğinde ya da kendisi aldattığını sevgilisine söylediğinde erkeğin kendi kendisini suçlu hissetmesini sağlamak için türlü manipülatif hareketlere girişebilirler. Yine kadın hayatına yeni aldığı kişide, yani sevgilisini veya eşini aldattığı kişide geleceğe dair duygusal bir potansiyel görmezse sessizce yollarını ayırıp başka birini deneyebilir. Fakat erkek eğer yeterince cinsellik alıyorsa kaçamak yaptığı kişiden, o kişi de duygusal bir potansiyel görmese de kaçamak yapmaya devam edebilir. Tam da bu sebepten dolayı şunu söyleyebiliriz. Erkek cinsellikle duygusallığı birbirinden ayırabilir. Fakat kadın için duygusallık ve cinsellik iç içe geçmiş ve hatta hemen hemen aynı şeylerdir. Dolayısıyla bir erkek aldattığı fark edildiğinde sadece tek gecelik bir ilişkiydi, cinsellikten ibaretti, benim için hiçbir anlamı yok demesi eşi tarafından anlaşılmaz. Anlam verilemez. Çünkü dediğim gibi kadın için cinsellik ve aşk kuvvetli bir biçimde birbirine bağlıdır. Tutup da erkeğin kadına ya sadece bir cinsellikti, kuru bir seksti, hiçbir şey hissetmedim demesi eşi tarafından anlam verilemez. Eşi bunu anlamayacaktır. Evrimsel psikolojik perspektiften inceleyecek olursak aldatma hadisesini, basitçe diyebiliriz ki aldatan kişi için yeni kişinin eş olma değeri, eş olma potansiyeli, var olan eşin eş olma değerinden, eş olma potansiyelinden fazladır. Bu yüzden dolayı kişi aldatma yoluna gitmiştir.
Yani eşini ya da sevgilisini aldatan bir erkek için yeni kadın illaki var olan eşinden daha seksidir. Fakat eşini ya da sevgilisini aldatan bir kadın için yeni adam var olan adamdan sadece daha seksi olmayabilir. Daha iyi konuşuyordur, daha zengindir, dediğimiz gibi daha seksidir, daha popülerdir, daha şakacıdır, statüsü daha yüksektir ya da daha duygusaldır, daha sarıp sarmalayıcıdır. Bu ve bunun gibi farklı olduğu birçok alan olabilir. Bazen de ilişkileri çok iyi giden, çok mutlu yaşayan çiftler de birbirlerini aldatırlar. Bu durumda aldatan kişinin var olan psikolojik yapısı kişiyi aldatmaya meyilli kılıyor olabilir. Mesela çocukluğunda ilgi eksikliğiyle büyümüş kişilerin aldatmaya daha meyilli olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ilişkilerinde hali hazırda alıyor oldukları ilgi seviyesi belli bir süre sonra stabile bindiği zaman, yani platoya ulaştığında, ki bu uzun ilişkilerde normal bir durumdur, bu kişiler ilgisiz kaldıklarını zannederler ve yeni bir doz yüksek ilgi şatı almaları gerekir. Bu da her şey yolundayken, her şey çok iyi gidiyorken bile kişilerin aldatma arzusunu açıklar. Ayrıca bazen kadınlar gençlik yıllarındaki hızlı yaşantılarını özleyip normalde hiçbir şekilde birliktelik yaşamayacağı adamlarla kaçamak yaşayabilirler. Yine bazen kadınlar baskıyla büyütülmüşlerse hayatlarının ilerleyen dönemlerinde gençliklerinde yaşayamadıkları şeyleri dozajı daha yüksek bir biçimde yaşama arzusuna kapılabilir ve bundan dolayı aldatabilirler. Yani aldatma kişinin var olan ilişkisindeki tatminsizliklerden kaynaklanabildiği gibi kişilerin kendi psikolojik dünyalarındaki bir takım detaylar yüzünden de gerçekleşebilir. Peki sen hiç aldattın mı? Ya da aldatıldın mı?